Kırabiliyorsun da yani öyle bir şey de oluyor. Hani zor değil.
Bana zor gibi gözüküyor.
Kolay değil vallahi yani şöyle hasta da eğer sen böyle beceriksiz olursan mesela acayip diline düşüyorsun. Ya beceremeyen var ya bir tane o gelsin falan, o gelmesin falan diye. Bak bu da işte koplanar uygulama. Yani şöyle yattığını düşünün sırt üstü. Şu mesafe bu ikisinin toplamından uzun olacak. Yani buna göre ayarlama yapacağız. Bu da koplanar uygulama. Demek ki karşılıklı uygulama, çapraz uygulama, koplanar uygulama en çok tercih edilen uygulamalar. Şimdi mesela şu beli olsun hastanın, yaparız biraz sonra. Şu mesafelerin, örneğin şu insan değil mi? Şu mesafelerin toplamı buranın yani daha büyük olması gerekiyor. Yani şunların toplamından burası büyük, uzun olacak. Yani şöyle değil örneğin. Yani şuraların toplamından uzun olacak. Bunların da eşit olması gerekmiyor. Örneğin burası sırt, burası kalçası yüksekte kalacak. Ona göre ayarlarsın bunu. Tamam. Aynen buradan başlatıyoruz. Sıcaklık hissedene kadar açıyoruz. Yani dozu ayarlama şekli sıcaklığı hissedene kadar. Burada bunlar hikaye arkadaşlar. Bunu bir şekilde yaparsın. Önemli olan nasıl pozisyonlayacağın.
Nerede sıcaklık hissediyoruz?
Omzunda.
Ama işte hasta girdikten sonra mı oraya açıyoruz?
Hı hı.
Ha, öncesinde
Hastayı pozisyonladıktan sonra sıcaklık hissediyor. Sıcaklık hissedene kadar açıyoruz. Yine burada klinik programlar var arkadaşlar. Bir bakarsınız, araştırırsınız. Sizin gözünüz daha net görüyor. Programlar var.
Bursit hocam.
Hı, bursiti mi? Omuz ya da omuzla ilgili bir şey var mı mesela? Ona bir bakalım.
Evet.
Heh, varsa öyle bir açalım.
Evet, frozen shoulder.
Frozen shoulder var mesela. Omuz açık. Mesela tahtayı da getirdik. Tahta sandalyemiz yok. Azer'in aklına geldi. Tahta dedi. Yani çıkıp üstüne mesela şu omzumuza pozisyonlayabiliriz. Üstünde metal şeyi olmayan var mı? Metal. Hı, çıkartabilirsen. Her şeyi, hatta biz de biraz uzakta duruyoruz. <laughs> Korkmayın, öyle bir şey olmuyor da. Bakın kumaşa da değmeyecek. Heh. Birbirine paralel, yani bu buna paralel olmayacak. Omza paralel olacak. Yani şu deriye paralel olacak. Çok uzakta değil. Şöyle sıkıldın mı? Bir klimayı açsak mı arkadaşlar ya? Şimdi.
Klimalar sıcağına geldi.
Ha doğru, hala öyle. Şimdi kapasitif olsun, fark etmez. Evet, başlatalım bunu.
Saat
Sıcaklık. Tamam. %100 gidiyor şu an.
Bir şey hissediyor musun?
Kapasitif. Sıcaklık hissediyor musun?
Yok.
Yok, yapma arkadaşım. Çarpılacağız hepimiz.
Şimdi.
Heh. Sıcaklık hissetmiyor musun?
Şu an bir şey hissetmiyorum.
Aslında iyi gidiyor şu an.
Biraz böyle kalsın.
<laughs> 20-30 dakika uygulayabiliyoruz. Mesela bu klinik prosedürünü şey yapmış arkadaşlar. Omuz frozen shoulder'da 10 dakika yapmış. Yok ben bunu kabul etmem dersen süreyi arttırırsın. Ama klinik prosedürü adam uygulamış. Yapay zeka oraya yazmış. Demiş ki şunda işe yarıyor. Ha, bak mesela değiyor ya. Değme mesela. Ha. Şu an sıcaklık bir şey. Bakın makinenin sesini duyuyor musunuz? Makine de ses çıkarıyor normal. Yok.